Arkadaşlar hoş geldiniz.
Arkadaşlar hoş geldiniz.
Önce neyi çalacağız? Neyi çalalım? Tamam.
Ben bu şarkıyı biliyorum. Ben biliyorum.
Bekleyelim neymiş bakalım.
Ben bilmiyorum. Tüm geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor.
Sana güller, menevşeler, ben saçayım.
Sana güller menekşeler, onlar saçayım. Benim köyüme, bizim köyüme. Bunlar bize yaşıyor, senin kötü. Bunlar bize yaşıyor, senin kötü.
Bir tebessüm yeter bana, gülüm çiçeğim.
Çok teşekkür ederim. Çok sana. Pek seçki haberler, iyi günler.
Aferin size. Hadi, hadi.
Uykularına
Ayağı aç kollarını.
dolduracak bir sevgi istiyorum. Deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek. Bir gün torunum yanıma geldi. Okullarında bir etkinlik yapılacağını ve buna da benim gelmemi istedi. Yapılacak etkinlikte torunum şarkı söyleyecekti. Ben de ona iyi bir şekilde eşlik edebilmek için saz çalmayı öğrenmeye karar verdim. Yaklaşık bir ay önce arkadaşımdan saz alarak çalışmalara başladım. İnternetten videolar izleyerek sazı yavaş yavaş çalmaya başladım. Torunumun etkinliğinde eşlik ederek onu mutlu edecek kadar çalmayı öğrendim. Birlikte katıldığımız etkinlikte ben saz çaldım, o da çeşitli şarkılar söyledi. Bu etkinlikten torunum ve torunumun arkadaşları çok mutlu oldu. Böyle bir şeye vesile olduğum için ben de gerçekten mutluyum.
Dedem benim için saz çalmayı öğrendi, onu çok seviyorum. Ay,
Sana güller menevşeler, morları saçayım.
Sana güller menevşeler.